Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu. Görev tamam. Kazandık.
Three, two, one.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Three, two, one.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Büyük kurt. İlk kan.
Three, two, one.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Kurt vuruşu, sinsi atak, büyük kurt. Kurt vuruşu, ikili combo.
Savaş kurdu.
Tam kafadan, üçlü combo, süper. Kırmızı takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu, büyük kurt. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kral, kral benim. Mavi takım skorda öne geçti. Kurt vuruşu. Mavi takım önde, kazanıyor. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral benim.
Kral.
Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Tam kafadan. Mavi takım önde, kazanıyor.
İkili combo. Savaş kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor. Karşılaşma başlıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Tam kafadan. Büyük kurt.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde.
Kurt
Kazanıyor. Vuruşu. Süper kurt.
Karşılaşma başlıyor.
Rakiplere ölüm. Tam kafadan. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Kan kurdu. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Mavi takım önde.
Sinsi atak.
Kazanıyor.
Canavar.
Canavar kurt. Kurt vuruşu. Ölüm kurdu. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Uzman kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Mükemmel kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Mavi takım önde.
Rakiplere
Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Bütün düşmanları takım önde.
Mavi yok edin.
Kazanıyor.
Bütün düşmanları yok edin. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Mavi takım önde.
Savaş kurdu.
Kurt kazanıyor. Vuruşu. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Bütün düşmanları yok edin. Kurt vuruşu. Mavi takım önde.
Büyük kurt.
Kazanıyor.
Rakip.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Bütün düşmanları yok edin. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Mavi takım önde.
Rakiplere ölüm.
Kazanıyor.
Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Kurt vuruşu. Kan. Mavi takım rakiplere kazanıyor.
Önde. Kazanıyor.
Kurt vuruşu. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Ölüm kurdu. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Uzman kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım önde. Rakip kazanıyor.
Rakiplere ölüm.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde.
Rakiplere ölüm.
Kazanıyor. Kurt vuruşu. Süper kurt. Bütün düşmanları yok edin.
Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu, sinsi atak, büyük kurt. Kurt vuruşu, sinsi atak.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu, sinsi atak, süper kurt. Kurt vuruşu, kan kurdu. Kurt vuruşu, sinsi atak, canavar kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu, mavi takım önde, kazanıyor.
İkili combo. Ölüm kurdu.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu, üçlü combo, uzman kurt. Kurt vuruşu, mükemmel kurt. Bütün düşmanları yok edin. Tam kafadan. Mavi takım önde, kazanıyor.
Büyük kurt.
Kurt vuruşu, ikili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu, üçlü combo. Süper kurt. Mavi takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu, büyük kurt. Kurt vuruşu, ikili combo. Mavi takım önde, kazanıyor.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu, sinsi atak, üçlü combo, süper kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu, sinsi atak, dörtlü combo, kan kurdu. Kurt vuruşu, sinsi atak. Mavi takım önde, kazanıyor.
Canavar kurt.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu, ölüm kurdu.
Bütün düşmanları yok edin. Son bir dakika. Tam kafadan. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Tam kafadan.
Mavi İkili combo.
Takım önde. Kazanıyor.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu. Rakiplere yirmi beş saniye.
Son
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Canavar kurt. Son on saniye. Tam kafadan. Büyük kurt. Görev tamamlanamadı. Kaybettik.